Evet, olay tam da bu noktada.
Almayız. Silah silah değil.
Yaklaşık yirmi yirmi beş sokağımızda e, eksikti. Bu yirmi yirmi beş sokağımızda çalışma yapıldı. Yaklaşık elli bin metrekare e, bir taş döşememiz oldu. Sokaklarımız hem dardı hem normal şekilde açık değildi hem e, düzgün değildi. Hendeklerimiz vardı, şeylerimiz, lakalarımız vardı, şeylerimiz vardı. Ama şimdi süper oldu.
Toz, toprak, iyi bir işimiz yoktu ama şu anda çok güzel oldu. Her taraf hiçbir şey güzel oldu. Zaten burada oturuyorum, evim burası. Hı hı. Ev, yol, evimizin önünde asfaltını, şey, taşını yaptılar. Güzel, memnun. Vallahi bir belediyemize Allah razı olsun. İyi, bir işimiz yok, sıkıntı yok şu an. Teşekkür ederiz. Hepsi için teşekkür ederiz. Bu yolları bizi bunları yaptılar için teşekkür ederiz.
Nasıldın? İşte su içindeydin. E, güzel oldu şimdi canım. Şimdi her taraf genişledi, şey oldu, kaldırımlar oldu.
Önceden tabii patika gibi, köy yolu gibi bir şeydi burada hani. Güzel oldu yani mahallemiz gerçekten yolla beraber daha da güzel oldu. Çok teşekkür ediyorum. Yani bu çalışmaların şeyler devamlarını dili, diliyoruz. Daha da güzel olsun.